Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde sıvı çözeltiler ünitesine devam ediyoruz. Konumuz kolligatif özellikler ve kaynama noktası yükselmesi. Gerekli olan PDF'leri videonun açıklamalar kısmındaki linki tıklayarak ücretsiz olarak indirebilirsiniz ve hemen konu anlatımını, akabinde soru çözümüne başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Kaynama noktası, bir sıvının buhar basıncının açık hava basıncına eşit olduğu andaki sıcaklığa kaynama noktasını diyoruz arkadaşlar. Sizin farklı maddelerinizin kaynama esnasında bulundukları ortam aynıysa buhar basınçları da birbirine eşit olur. Bu genelde yorum sorularında karşımıza çok çıkar. Saf sıvılar için kaynama noktası ayırt edici bir özelliktir. Ve saf sıvınız sabit basınç altında kaynama sırasında sıcaklıkları da sabit olmaktadır. Saf su bir atmosfer basınç altında 100 santigrat derecede kaynar ve yine kaynarken sıcaklığı sabit kalmaktadır. Peki kaynama noktası nelere bağlı? Sıvının uçuculuğuna bağlı. Uçucu sıvıların buhar basınçları yüksek, kaynama noktaları düşüktür. Sıvı molekülleri arası çekim kuvvetine bağlıdır. Sıvı molekülleri arasında çekim kuvveti fazla olan sıvıların kaynama noktası daha yüksek olacaktır. Sıvının molar buharlaşma ısısına bağlıdır. Molar buharlaşma ısısı büyük olan sıvıların kaynama noktaları da büyüktür. Sıvının saflığı. Saf sıvıların kaynama noktası uçucu olmayan katı sıvı çözeltilerden daha düşük olmaktadır arkadaşlar. Dış atmosfer basıncına bağlıdır demişiz. Deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça açık hava basıncı düşer ve bunun sonucu olarak da kaynama noktasını deniz seviyesinden daha yüksek bir yerde bulundurursanız bir sıvıyı, bunun kaynama noktası düşecektir arkadaşlar. Açık hava basıncı düştüğü için. Saf su ve uçucu olmayan katı bir maddeyle hazırlanmış çözeltinin buhar basıncı. Arkadaşlar aynı sıcaklıkta. Mesela diyelim ki sıcaklığınız 80 santigrat derece olsun. Burada buhar basınçlarının kıyaslamasını yaparsanız aynı sıcaklıkta saf suyun buhar basıncı çözeltinin buhar basıncından daha yüksektir arkadaşlar. Eğer açık hava basıncınız 76 cm civa olduğunda veya 760 mm civa olduğunda ve suyun buhar basıncı ve çözeltinin buhar basıncı aynı açık hava basıncına eşit olduğu an bu noktalarda kaynama olayı gerçekleşecektir. Kaynama anında su ve çözeltinin buhar basınçları eşit, fakat sıcaklıkları, kaynama sıcaklıkları farklıdır arkadaşlar.
Kaynama anında suyun sıcaklığı 100 santigrat derece, çözeltinin bakın buradaki grafiğimizde 115 santigrat derece şeklinde yorum yapıyoruz. Bu noktalarda ikisinin de buhar basınçları birbirine eşit kaynama anında, sıcaklıkları ise birbirinden farklı ve çözeltilerin kaynama noktası suyunkinden daha yüksek olduğunu da görüyoruz. Grafiğimizi incelersek arkadaşlar, saf maddelerden su ile çözelti arasında yine kaynama noktalarıyla ilgili açıklama yapacağız şimdi. Su 100 santigrat derecede kaynar ve kaynama anında sıcaklıkları sabittir. Suyun içerisine çözünen bir katı ilave ederseniz sizin kaynama noktası 100 santigrat dereceden fazla olacaktır. Buradaki artış şu şekilde 100 artı A. Buradaki A değeri arkadaşlar sizin katınız iyonik bir katıysa iyonik katının miktarına ve artı ortama verdiği iyon sayısına bağlı olarak burada bu değer değişkenlik gösterecektir. 100 artı A anında arkadaşlar buhar basıncı dış basınca eşit olduğu an sizin çözeltiniz kaynamaya başlayacaktır. Ancak çözeltiniz doymamış bir çözelti ise kaynama anında bile sıcaklık artış gösterecektir. Saf maddelerde kaynama anında sıcaklık sabittir. Ancak çözeltilerde kaynama anında sıcaklık artar. Peki neler gelişir bu durumda? Sıcaklık arttıkça kinetik enerji artar arkadaşlar. Ancak buhar basıncı değişmez. Çünkü artık sizin çözeltiniz kaynama olayı gerçekleşiyor. Peki sıcaklık arttıkça çözücü buharlaşması olur bu bölgede. Ama çözünen miktarda değişim olmaz. Molarite eşittir N bölü V diyoruz. Mol sayısında herhangi bir değişim yok. Ama çözücü azaldığı için hacim azalır ve dolayısıyla da derişim artış gösterir. Derişim arttığı için de burada kaynama noktasında artış olacaktır. 100 artı B noktasına geldiğinde çözücü buharlaştıkça çözünen madde zamanla çökmeye başlar ve çözelti artık doymuş duruma gelir ve derişimi sabit kalır. Ve artık 100 artı B noktasında yine buhar basıncı bu doymamış çözeltideki buhar basıncı ile bu bölgeyle 100 artı B bölgesindeki buhar basınçları birbirine eşittir. Çünkü kaynama olayı oldu. Burada ise tek farkı artık kaynama noktanızın sıcaklığınızın sabitlenmesidir.
Ve şimdi isterseniz bağıntımıza geçelim. Kaynama noktası yükselmesi. Saf su 100 santigrat derecede kaynar arkadaşlar. Ve siz suyun içerisine çözünen bir katı ilave ettiğiniz zaman delta T farkı kadar bir artış olur. Peki buradaki delta T'yi nasıl hesaplıyoruz? Delta TK eşittir K çarpı molalite çarpı I. Buradaki K bir sabittir arkadaşlar ve sıvılar için bu sabit değişkenlik gösterir. Ama ezberlemenize gerek yok. Çünkü size parantez içerisinde bu sabitler verilecektir. M dediğimiz arkadaşlar molalitedir. Molalite de derişim birimlerinde anlatmıştık. Yani burada molalite eşittir N bölü kilogram su bağıntısından burada molalite hesaplayabiliyoruz. I dediğimiz arkadaşlar eğer bileşiğiniz moleküler yapıdaysa buradaki I değeri değişmez zaten. Ama iyonik bir katıysa değişkenlik gösterir. Mesela diyelim ki tuzunuz potasyum klorür olsun. Bu ortama iki tane iyon verdiği için arkadaşlar buradaki iyon sayısını anlatıyor I ve sonuçta buradaki I değeri 2'ye eşit olacaktır. Veya diyelim ki alüminyum bromür tuzunuz olsun. Yine aynı şekilde bunları iyonlarına ayrıştırdığınız zaman şu şekilde yazalım. Burada toplam sizin iyon sayınız 4'tür ve bağıntıda 4 olarak yazıp hesaplamalara geçersiniz. Daha sonra bu hesaplamalardaki bulduğunuz delta T'yi buluyoruz. Daha sonra 100'ün üzerine ilave yapıyoruz. Böylece o çözeltiye ait olan kaynama noktası yükselmesini, kaynama sıcaklığını hesaplamış oluyoruz. Kaynama noktası yükselmesiyle çözünen maddenizin mol kütlesinin tayin edilmesi olayına da ebuliyoskopi tanımı yapılır. Yani bazen bu tanım olarak da belki karşınıza çıkabilir. Şimdi artık konu testlerine, soru çözümlerine başlayalım isterseniz. Konu testimiz birinci sorumuz. Bir atmosfer basınç altında 0,5 molal kalsiyum nitrat sulu çözeltisinin kaynama noktası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar burada bağıntımızı hatırlıyoruz. Delta TK eşittir K çarpı molalite çarpı I diyoruz. Ve buradan delta TK dedik. Sizin sabitiniz zaten 0,52 değerine eşitmiş. Burada yerine yazdınız. Çarpı diyorsun. Molalite değerini okuyorsun buradan. 0,5 molal. Bunu da yazdınız. I dediğimiz ortama verdiği iyon sayısı. Kalsiyum nitrat tuzunuzu iyonlarına ayrıştırmanız gerekiyor. Ve buradaki toplam iyon sayınız bir tane kalsiyumdan, iki tane de nitrattan gelecektir. Ve sonuçta iyon sayısı 3'e eşit olacaktır. Artık bundan sonra matematiksel bir değer oluyor arkadaşlar. 0,52'yi 0,5 ile çarparsanız yarısını almış olmanız demektir. 0,26 çarpı 3 dedin.
Yine delta TK eşittir diyorsun. Buradaki değerin 0,78'e eşittir. Tabii ki işimiz bitmedi. Çünkü bize kaynama noktasını soruyor. Bu ise saf suyun 100 santigrat derecedir. 100 santigrat derecenin üzerine ilave yapıyorsunuz. 100 artı 0,78 dediğimiz zaman arkadaşlar 100,78 değerine eşit olacaktır. Ve doğru cevabımız Adana. İkinci sorumuz 8 gram sodyum hidroksitin bir miktar suda çözünmesiyle oluşan çözelti bir atmosferde 101,04 santigrat derecede kaynamaya başlıyor. Buna göre kullanılan su kaç gramdır? Arkadaşlar burada önce yapmamız gereken 101,04'ü 100'den çıkarmak olacaktır. Buradaki sıcaklık farkını bilmemiz gerekiyor. Ve burada bulduğum değer 1,04'e eşit olur. Ve bu delta TK değerinizdir. Şimdi yerine yazalım isterseniz. 1,04 eşittir dedin. Burada yine K sabitini parantez içerisinde okuyorsun. Bunu kullandık. Şimdi bunu kullanıyoruz. 0,52 dediniz. Burada su miktarını bulabilmem için bu bağıntıdan molaliteyi hesaplamam lazım. I dediğimiz ortama verdiği iyon sayısıydı. Bir tane sodyumdan, bir tane de OH'tan gelmiş ve buradaki I değeriniz 2'ye eşittir. Ve burada yerine yazdım arkadaşlar. Ve daha sonra zaten 0,52 ile 2'nin çarpımı 1,04'e eşit olacaktır. Sonuçta bunlar birbirini sadeleştiriyoruz. Buradaki molal değeriniz 1'e eşit olmuş oluyor. Molalite bağıntımızı hatırlayalım şimdi. Molalite eşittir diyordunuz. N bölü kilogram su diye yazdık. Molaliteniz 1. Şimdi arkadaşlar burada 8 gram sodyum hidroksit mole çevirmemiz gerekiyor. Şurada hemen N değerini bulabilmemiz için N bölü MK diyoruz. Kim için? Sodyum hidroksit için. N eşittir. Kütlesini 8 gram vermiş arkadaşlar. Bunu 8 yazdık. MK'sını da bakın parantez içinde vermiş. 40 demiş. Bunu da yazdık. 8 bölü 40 demek 1 bölü 5. O da 0,2 mole eşittir. Bunu da belirttik. O zaman burada yerine mol sayısı yerine yazarsak 0,2 molü buldum. Artık kilogram su diyebilirim. Saf suyun 100 santigrat derecede kaynadığı bir ortamda 0,5 molar XNO3 çözeltisinin kaynama noktası 100 artı 2A santigrat derece olmaktadır. Buna göre aynı ortamda 0,1 molar YNO3 3 çözeltisi kaç santigrat derecede kaynar? Şimdi arkadaşlar burada kaynama noktası derişimle doğru orantılıdır. Aynı zamanda iyon sayısına da bağlıdır. Şimdi burada senin XNO3 olan kaynama noktan 2A kadar bir artış olmuş. 2A eşittir diye yazıyorsun. Yine XNO3'e ait olan derişimin 0,5, bunu yazdın. Ama ortama verdiği iyon sayısı tabii ki önemli.
Bunu iyonlarına ayrıştırdığınız zaman buradan iki iyonun geldiğini söyleyebiliriz. Bir tanesi X artıdan, bir tanesi de NO3'ten. Sonuçta burada iyon sayısı 2'ye eşittir ve ben burada 2 ile bunu çarpmak zorundayım. Daha sonra bunu orantılayacağım. Bu yazdığım X NO3 için de şimdi Y NO3 için bakacağım. Burada delta T diyelim. Y NO3 için bilmiyorum. Y NO3'ün arkadaşlar derişimi 0,1'miş. Peki hemen bunun ortama verdiği iyon sayısına bakalım. Burada toplam 4 iyon olduğunu söyleyebiliyoruz. Ve yine çarpı 4 olarak yazdık. Burada sadeleştirme işlemi yapalım artık. Virgüller gitti. Buradaki ikiler gitti. İçler dışlar çarpımı yap. 4A eşittir 5 çarpı delta T. Bana A cinsinden sorduğu için bu 4A bölü 5'e eşit olacaktır. 4 bölü 5 0,8 değerine eşittir. Yani senin bu değerin 0,8A'dır. Zaten suyun kaynama noktasının üzerine ilave yapıyoruz artık. 100 artı diyorsunuz 0,8A ve buradaki değer de artık Y bileşiği için 0, 100 artı 0,8A'ya eşit olacaktır. Ve doğru cevabımız direkt Denizli. Hemen dördüncü soruya başlayalım. Arkadaşlar grafiğe baktığımız zaman bize glikoz, X ve Y bileşiklerine ait olan yatay sütunda bize miktarlarını vermiş. Düşey sütunda ise kaynama noktası farklarını vermiş. Şimdi burada bir tanesi ait olanı verildiyse glikoz biliyoruz ki moleküler olarak çözünür. Bunu da buraya not düştük. Kaynama noktaları derişimle doğru orantılıydı. Şimdi başlayalım. Glikoza ait olan değeri bakalım. Bunun derişimi 0,3. Bunun kaynama noktası farkı 3A. Burada bir orantı kurabiliriz. Şimdi glikoza ait olan kaynama noktası 3A eşittir dediniz. Bunun derişimi ise 0,3. Zaten iyon vermediği için iyon olarak yazmıyoruz. Bize soruda X ve Y maddelerinin formüllerini soruyor. Bunun için ortama verdiği iyon sayısını bulursak bu formüllere ulaşabiliriz. Şimdi X ile başlayalım. X değeri bakın şuradaki noktaya odaklanıyorsun. Buradaki noktada kaynama noktası farkı 4A'ya eşit arkadaşlar. O zaman 3A'da glikoz için, 4A X için diyorsun. Daha sonra ise buradaki derişimini okuyorsun. Aşağıya doğru indiğinde derişim ise 0,2. Ancak bunun ortama verdiği iyon sayısını da bilmiyorum. Şu şekilde IX şeklinde belirttim. Bundan sonrası artık matematiksel bir işlem tabii ki. A'lar gitti.
3'ler gitti. Şuradaki virgüller gitti. Buna da bu sadeleştiği zaman burada bir 2 kaldı. Demek ki X'e ait olan iyon sayınız ortama 2 iyon vermek zorunda arkadaşlar. Şimdi Y'ye geçelim. Y'nin değerini okuyorsun. Bakın burada 0,1 olarak derişimi vermiş. Yine glikoza göre kıyaslayalım. Glikozun 3A dedin. Yine derişimi 0,3. Bunu şimdi orantılayacağız. Daha sonra Y'yi okuyorsun. Y'nin kaynama noktası farkı 4A'ymış arkadaşlar. 4A dedin. Derişimi ise aşağıya doğru in. Şuradaki değeri oku. 0,1 ve buna ait olan yine ortama verdiği iyon sayısını IY şeklinde belirtelim. Şimdi matematiksel bir işlem gerçekleştireceğiz. Yine burada 3'ler gitti arkadaşlar. Buradaki virgüller de gitti. Sonuçta A'lar da giderse senin buradaki artık Y'ye ait olan iyon sayısı 4'e eşit olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaptığınız zaman. Şimdi artık şıklara geçebiliriz. Şimdi X ve Y'de bize verilen yargılara bakalım. Potasyum klorür ortama 2 tane iyon verir arkadaşlar. Şu şekilde tuzu yazalım. Potasyum artı klor eksi dedik. Bu ortama 2 iyon verir. Benim 2'ye 4 olması isteniyor. Tamam, bu olabilir. Şimdi magnezyum klorü ayırırsanız bu ortama 3 tane verecektir arkadaşlar. Şu şekilde tuzu ayırdık. Bakın artı 2 klor eksi şeklinde ayırdın. Bu ortama 3 iyon verdiğini düşünüyorsun. Ama sen ne arayacaksın? 4. Bu olmaz. Birinci yargıyı eledik. Bu 3 iyon veriyor. Bu ise 2 iyon veriyor. Lityum nitrata bak bakalım. Lityum nitratı iyonlarına ayrıştırmayı düşünüyoruz. Lityum artı 1, nitrat eksi 1. Şimdi bu da aynı şekilde katsayıları 1'dir ve ortama 2 iyon verir arkadaşlar. Tamam. Benim için X'in 2 iyon vermesi istedi. Bulduk zaten. Alüminyum nitrata bakıyoruz. Alüminyum nitratı yazıyorsun. Burada alüminyumu iyonlarına ayrıştır. Ayrıştırdığınız zaman buradan toplam iyon sayısının 4 iyon olduğunu bulmuş oluyorsunuz. Çünkü bir tane alüminyumdan 3 tane nitrattan gelecek. Evet diyoruz, 4 iyon. Ben ne buldum? 2'ye 4 buldum yukarıda. Evet, ikinci yargı doğru. Sodyum klorun sodyum artı ve klor eksi şeklinde 2 iyon verdiğini zaten biliyoruz. FCl3'ü de ayıralım. Burada F artı 3'e 3 klor eksi 1 şeklinde ayırdın. Yine bu ortama 4 iyon vermektedir.
Ve sonuçta benden istenen 2'ye 4 burada da bu iki tuz için de geçerli olmaktadır. Demek ki X tuzunuz 2 iyon veriyor, Y tuzunuz 4 iyon veriyor. Ve bu kurallara uyan ikinci ve üçüncü yargıdaki bileşikler. Ve doğru cevabım tabii ki Adana. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Bir atmosfer basınçta 500 gram suda 17 gram sodyum nitrat ve 22,2 gram kalsiyum klorür çözünerek bir çözelti hazırlanıyor. Bu çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı kaç santigrat derecedir? Şimdi arkadaşlar iki ayrı tuzunuz var. Gram miktarlarını vermiş. MK'lar belli. Önce yapmanız gereken mol sayısını bulmaktır. Sodyum nitrat için M bölü MK diye başlayalım hemen. Sodyum nitratın kütlesini buradan okuyorsun. 17 gram vermiş değil mi? 17 bölü diyorsunuz. MK değerini oku bakalım. 85. O zaman burada sadeleştirme işlemi yaparsanız 1 bölü 5, bu da 0,2 mole eşit olacaktır arkadaşlar. Şimdi bu iyonik bir katı olduğu için ortama verdiği iyon sayısı önemli. Burası 0,2 mol ise bunların katsayıları 1 olduğu için burası da aynı şekilde 0,2 olacaktır. Ve buradan toplam olarak 0,4 mol eşit olacaktır arkadaşlar. Şimdi ise kalsiyum klorür için başlayalım. Kalsiyum klorürün kütlesini 22,2 gram vermiş. Yine buraya yazdık. M bölü MK formülünden 22,2 bölü MK'sı ise 111 diyorsun. Burada bulacağımız sonuç yine aynı şekilde 0,2 mol olacaktır. Şimdi burada iyon sayısı aslında önemli olan. Yani siz burada 0,2 deyip kalsiyum klorun 3 iyon verdiğini düşünüp direkt 3 ile de çarpabilirsiniz. Ama o 3 nereden geldi? İşte bu soruluyor arkadaşlar sürekli. Bunun katsayısı 1, bunun katsayısı 2. Burası 0,4 mol olacaktır. Toplam olarak 0,2, 0,4, 0,6 mol olarak kalsiyum klorürden gelecektir arkadaşlar. Ve toplam olarak artık senin ortamında 0,4 mol sodyum nitrat, 0,6 mol de kalsiyum klorür ve toplam artık 1 mol olduğunu bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar bağıntımızı düşünelim. Delta TK eşittir diyorsun. K sabitin çarpı molalite ve I'yi zaten burada ortama verdiği iyon sayısının ikisini de ayrı ayrı hesapladık. Yine bize kaynamaya başlama sıcaklığını soruyor. Delta TK eşittir dedin. Buradaki sabiti 0,51 vermiş.
Şimdi nereye dikkat ediyoruz? Bu molalite arkadaşlar. Molalite demek bir hatırla N bölü kilogram suydu. Biraz önce yapmıştık. Mol sayın 1 mol. Şimdi su miktarına bak bakalım. 500 gram vermiş. Bu ise 0,5 kilogramdır. O zaman buraya da 0,5'i zıplattın. Delta TK eşittir diyorsun. 0,51 1 bölü 0,5 yukarıya 2 diye çıkacaktır. Ve bunun sonucunda değerin 1,02'ye eşit olacaktır. Ama işin bitmedi. Bunu 100 santigrat derecenin üzerine ilave yapacaksın. Ve senin buradaki sonucun 101,02 değerine eşit olacaktır arkadaşlar. Ve doğru cevabımız direkt Adana. Şimdi 6. soruya geçelim. 6. sorumuz 0,1'er molallik potasyum klorür X ve Y çözeltilerin kaynama noktası yükselmeleri verilmiş. Yine aynı şekilde X ve Y'ye ait olan bu tuzlar neler? Bunu bize soruyor arkadaşlar. Şimdi hepsinin derişimleri 0,1 molalmiş arkadaşlar. Şimdi bağıntıyı bir düşünün. Delta TK dediniz değil mi? K sabitin var, molalite var, bir de ortama verdiği iyon sayısı var. Şimdi üçünde de sonuçta K değerleri aynı. Burada molal değerleri de aynı. Şimdi senin buradaki ortama verdiği iyon sayısı sıcaklıkla doğru orantılıdır. O zaman potasyum klorun arkadaşlar göre diğerlerini de orantılayabiliriz birbirlerine göre. Çünkü potasyum klorür bileşiğin belli, X ve Y'yi bilmiyorsun. Şimdi potasyum klorür iyonlarını ayrıştırırsan arkadaşlar potasyum artı klor eksi ortama verdiği iyon sayısı 2'dir. Şimdi başlayalım. Potasyum klorun sıcaklık farkı A. A dediniz. Orantı yapacağım. Bunun ortama verdiği iyon sayısı 2'dir. 2 iyon diye yazdım. 2 dedim. Peki X'e ait olan sıcaklık A bölü 2. Bunu da yazdık. Ama ortama verdiği iyonu bilmiyorum. Bu şekilde orantıyı kurdum. A'lar gitti arkadaşlar. Buradaki 2 yukarı çıkacaktır. Ve sonuçta 2'ler de gidecek ve senin buradaki i değerin 1'e eşit olacaktır. O zaman şimdi Bursa şıkkına baktığınız zaman 2 iyon verir. Olmaz. X için. Yine magnezyum klorür arkadaşlar. Magnezyum 1, 1, klor da 2, toplam 3 iyon vermektedir. Yine olmaz. Sodyum nitratta ise 2 iyon vermektedir arkadaşlar.
Bu da olmaz. Demek ki benim X'im şeker molekülü olabilir. Şimdi gelelim Y için. Y için yine aynı şekilde potasyum klorür ve Y için orantı kuracağım. Önce potasyum klorür sıcaklığını yazıyorum. A eşittir dedim. Ortama verdiği iyon sayısı 2. Şimdi molalite niye almıyoruz hocam diyeceksiniz. Çünkü üçünde de zaten birbirine götürecek orantı yaptığımız için. K değerleri de aynı. Y için bakalım. Sıcaklık farkın 2A'dır arkadaşlar. Ve burada şu şekilde IY biçiminde belirtelim. Y tuzuna ait olan iyon sayısı. A'lar gitti ve buradaki değeriniz de 4'e eşit olacaktır. Ve sonuçta arkadaşlar A ve E şıkkında kalmıştık zaten. Alüminyum nitrat, bir tane alüminyum, 3 tane nitrat ve toplam 4 tane iyon verecektir. Magnezyum nitratta ise 1 magnezyum ve 2 de nitrat olunca toplam 3 tane iyon verecektir. Ve bize 1'e 4 istediği için burada direkt cevabımız Adana olmuş oluyor. Hemen 7. sorudayız. P1, P2 ve P3 aşağıda verilen çözeltilerin bulundukları ortamın basıncını vermiş. Aynı zamanda çözünen maddeleriniz şeker, sodyum klorür ve sodyum sülfat. Yukarıdaki çözeltilerin kaynamaya başlama sıcaklıklarının aynı olabilmesi için bulundukları ortamların basınçları arasındaki ilişki nasıl olmalıdır? Şimdi P1 basıncı için şeker için başlayalım isterseniz. Burada arkadaşlar 0,5 molar. Molarite eşittir diyorsun N bölü V. Şimdi burada mol sayın 0,5, litre 0,5 litre ve sonuçta buradaki senin derişimin 1 molara eşit olacaktır arkadaşlar. Şimdi P2 için başlayalım. P2 eşittir dedin. Yine aynısını düşünüyorsun. Molarite eşittir N bölü V bağıntısı. Molün 0,2 mol verilmiş. Bunu yazdık. Bölü 1 litre diyorsun. Eşittir 0,2. Ama burada bir şeye dikkat edeceğiz arkadaşlar. O da iyonik bir katı. Yani senin ortama sodyum klorür 2 iyon verir. Bunu nasıl yapıyorduk? 0,2 molar buradansa 0,2, buradan da 0,2 gelecek. Sonuçta senin burada toplam 0,4 molar olacak. Yani 2 ile çarparsanız 0,4 molar son durumda olmuş oldu. Şimdi P3'e dik bakıyoruz. P3 dedin yine aynı şekilde. Molarite eşittir N bölü V şeklinde yazdınız. Ama burada mol olarak vermemiş, gram olarak vermiş. Hemen şurada N bölü MK formülünü uygulayalım.
Gramın 56,8 gram bölü diyorsun. MK'nı bak şurada parantez içinde vermiş. Onu da güzelce buraya bir yazıyorsun. 142 diyorsun. Ve buradaki mol sayın 0,4 molü buldun mu? Tamam. Şimdi burada mol sayını yerine yaz bakalım. 0,4'ü bulduk artık. Litreye bak. 1 litre vermiş. Şurada vermiş bakın litreleri zaten. 1 litre dedin. Güzel. 0,4 molar. Ama sodyum sülfat iyonik bir tuz. Bu ortama verdiği 0,4. 2 katı 0,8. Yine burada 1'e 1 olduğu için 0,4. Sonuçta buranın toplamı 1,2 eder. Yani senin ortama 3 iyon verdiğini düşünerek çarpı 3 de diyebilirsin. Kafadan yapmak isterseniz 1,2 molar burada dedik. Şimdi bunları nasıl kıyaslayacağız? Kaynama noktası derişimle doğru orantılı. Derişim arttıkça kaynama noktası artar. Ortamın basıncıyla da doğru orantılı. Ortamın basıncı arttıkça kaynama noktası artar. Bize soruda kaynamaya başlama sıcaklıklarının aynı olmasından bahsediyor. Şimdi o zaman arkadaşlar şunu düşüneceksiniz. En düşük 0,4 molar değil mi? Diğerlerine ulaşabilmesi için kaynama noktasının bunun basıncının demek ki en büyük olmalı ki kaynama noktaları o zaman diğerlerine ulaşabilsin. P2 en büyük, derişim en küçük ama basıncı en büyük olursa o zaman diğerlerine ulaşabilir. Bu bitti. Sonra sırada 1 molar. 1,2'ye göre düşük. O zaman bu nasıl eşitlenebilir? Basıncıyla tabii ki yine P1, P3'ten büyük olacaktır. Derişimi en büyük olanın ortam basıncı en küçük olmalı ki o zaman yine diğerleriyle eşit duruma gelebilsin. Bu şekilde P2, P1 ve P3 şeklinde sıralama yaparsak galiba Bursa şıkkını imzamızı atıp çıkarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde soruların çözümünü gerçekleştirmiş olduk. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Şans sizden yana olsun inşallah.